Denizli'de geçen zaman. Taze bir çiçek gibi gelmiştin, susuz kalmış bir hal vardı teninde. Gençtin, ne de zor geçiyordu yıllar. Zorluklar çıkarıyordu karşına zaman. Etrafını tanımaya başladın ardından. Kim ne için sevilir ya da sevilmez. Aklın almıyordu her şeyi elbette. Duyguların zirvede yaşıyordun. Seçmeye başladın son arkadaşlarını. Çok genişti hayat sana göre nedense. Değerlerinden uzaklaşmıştın o zamanlar. Ne zaman kendine gelecektin kim bilir. Lise yılları bitti, hala tercihin yoktu. Ne olsam acaba diye sormuyordun. Aşındırıyordun yılları o hızla, sıkmaya devam ediyordu seni zalim yıllar. Ahiret yolcusu olmuştu çoktan baban, sarsmamıştı seni ama pek fazla. Yolunda gitti nasılsa işlerin, buldun bir yolunu zamanla. Büyük bir yol açıldı sana, orada gizliydi belki nasibin. Yolları aşındırdın, orada da kaç sene, döndün yuvana yıllar sonra. Bursa'da değil şimdi zaman, Denizli'de vakit senin için. Yaşayacaksın belki doyasıya, güleceksin artık üzülme.